Van Gölü'nde yaşayan endemik tür inci kefali havaların soğumasıyla birlikte tezgahlarda yerini aldı. Uygun fiyatı ve lezzetiyle dikkat çeken balık, kırmızı ete alternatif olarak tercih ediliyor. Balıkçı esnafı soğukların artmasıyla talebin daha da yükseleceğini belirtiyor. Kilosu yüz yirmi Türk lirasından satılan inci kefali vatandaşlar tarafından hem ekonomik hem de sağlıklı bir tercih olarak görülüyor.
Şu anda şu anda rağbet şöyle var. Yani ihtiyacı olan insanlar alır. İhtiyacı olan insanlar balık alır ama e, havalar biraz daha soğusa daha rağbet çok olur. E, hamsiye de, deniz balıklarına da, Van Gölü'ne de, yani inci kefali balığına da e, rağbet olur. Balık e, kırmızı ete göre, tavuğa göre ucuzdur. Ucuz olduğu için yani rağbet oluyor. Artı bir de e, kırmızı et e, sanki biraz sorun var. Onun için e, on, şap hastalığı var. Onun için balıkta yine de e, talep olacak yani. E, o kadar olmazsa bile yine talep olacak. E, önemli olan balığın bol gelmesi. Bol gelse ucuzlar. Şimdi balık denizde balık belli etmez. Balık yarın olur bir liraya da düşebilir denizde. Çıkarsa, bol çıkarsa. Geçen sene şey vardı, e, palamut boldu. Hamsi yoktu. Hamsi hiç iki yüzden üç yüzden aşağıya düşmedi. Ama bu sene hamsi düşecek yani. Bir görünüyor, öyle görünüyor. Palamut bu sene yok. Palamut olmadığı için hamsi düşer. Ha, Van balığı durumu iyidir. Van balığı hoştur. Balık güzeldir. Tavsiye ederim.
Ne mas yapıyorsun?
Ee, sağlıklıdır, iyidir. Ee, kalbe de iyidir, şekere de iyidir, tansiyona da iyidir, kolesterole de iyidir. Yani balık güzeldir, hoştur. Taze taze de geliyor. Ee, mevsimi de başladı, rahattır yani, balık güzeldir.